Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba sevgili dostlarım. Ben Gönül Nair Erkan. Ay, sonunda nihayet çok güneş var. O yüzden şöyle sizlerle gözlükle bir vlog başladım. Neyse ki. Şimdi Timur'u dışarı çıkarttık. Çünkü Timur gerçekten çok bunaldı evde. Biz de dedik ki onu hiç olmazsa parka götürelim. Şimdi bir arka yoldan. Ay ayaklarımı hep çamur ettim. Yani Ahmet keşke bizi buraya sokmasaydın oğlum. Ay çok kötü oldu ayakkabılarım. Ayakkabılarımın halini şu an görmeyin yani. Neyse Ahmet. Göstereceğim şimdi Allah aşkına ya. Allah aşkına ya Ahmet ya. Of. Kestirmeden gidecekmişiz. Şunların haline bak. Yani. Neyse. Ayakkabılarımız artık çamurlu. Evde temizleriz. Hava soğuk ama yani böyle dayanılmayacak bir soğuk değil. Neyse ki artık havanın soğuk olduğunu hissettiğimiz zamanları da geçirdik. Şöyle yapayım. Ay. Samsun'dayım. Şu an Atakum'dayım. Annemler çünkü burada kalıyorlar. Yani biz bildik bileli burada büyüdük zaten. <laughs> Çok yabancı bir yerde değilim. Şimdi Tio'yu benim eski lisemin, daha doğrusu benim gittiğim ikinci liseydi. Çünkü ilk lisem merkezdeydi. İkinci sınıftan sonra buraya gelmiştim. Onu da göstereyim size. Onun önündeki parka götüreceğiz şimdi Timur'u. Ahmet de benimle. Size şimdi Rıfat'la Timur'u göstereyim.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Şu an size okulumu gösteriyorum.
Mehmet abiler de parka gelmeyecek mi?
Yok o işte herhalde ya.
Telefonla konuşunca sanki oraya buluşacağız gibi sandım da ben.
Şurada bir park var. Timur buraya götüreceğiz. Burası bizim okulumuzun arka tarafıydı. Sonradan geldiğim okul çok küçük bir okuldu. İşte burası şimdi ortaokul falan oldu herhalde. Değişti. İmam Hatip mi oldu? Yani lise değil yani şu an. Dur bir göstereceğim şimdi. Böyle bir girişi yoktu okulun. Önce onu söyleyeyim de değiştirmişler. Okulun bütün girişleri şu taraftandı. Gözükmüyor bile. Ha, nasıl gösterebilirim? Şöyle.
Şurası benim okuduğum okuldu. Bizim bütün girişlerimiz şu kulübenin olduğu yerdeydi. Hatta benim sınıfım da şuralardaydı. Önce yukarıdaydık, aşağı gittik falan filan. Gözümde canlanır koskoca mazi. Şimdi <laughs> okulun da tam karşısında şöyle bir park var. Timur'u getirdim. Ayrıca da şurada hemen ağacın arkasında bir Migros market var. Oraya uğrayıp çayları alacağım.
Timur gel. Bak buradan bir öne geçsene. Hadi otur oraya kay hadi. Otur oraya kay. Birden atıyor kendini hadi hadi. Kafayı daha gir gir gir. Hadi gel şimdi bir daha gel bana. Bana gel. Ben seni salıncağa da bindireceğim. Bindireceğim seni salıncağa bindireceğim. Hadi.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Gel.
Hop.
Evet.
Hop.
Ha pis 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 geldi.
Ay çok güzel bu Rıfat.
Pis pis pis.
Rıfat bunu eve götürelim.
Pis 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 gel. Aha o kayacak senin yerine. Pis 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 pis.
İstemiyor herhalde artık. Şimdi kedi burada. Aşkım dikkat et kedinin kuyruğuna. Kedi kaçıyor Timur'dan.
Kedi kaydıraktan kaysaydı çok iyi. Ne kadar umursamaz bir kedi bu ya.
Digi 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 digi.
Şimdi ay çok kötü, bak şurada yara oldu, görüyor musun? Kese yapmıştım. Neyse, park serüveni işimiz bitti. Ve markete gittik. Hatta Ahmet de taşıyor bir şeyler. Tabii bebek arabası olmadığı için Timur babasının omuzlarında. Şimdi eve gideceğiz. Evde size ufak alışverişimi gösteririm. Biraz buradayken tabii diyet malum biraz bozuldu. Onlarla ilgili birkaç bir şey aldım. Akşam bizimkilere waffle yaparım diye Timur'a çilek falan yedirim diye öyle bir meyve aldım. Başka da bir şey yok. Onları bir gösteririm. Sonra beraber bir waffle yaparız. Kolum tutmuyor artık. Daha sonrasında da bir pırasa yemeği yapmam lazım. Çünkü bugün Rıfat gece gidiyor Trabzon'a. Şöyle güzel bir yemek yapayım. O da aradan çıksın. Timur bugün hiç uyumadı. Bir saat kestirdi kestirmedi. Şimdi uykusu geliyor gibi ama. Çok yoruldu çünkü. Neyse bir eve gidelim. Kaldığımız yerden devam edelim evde. Kolum tutmuyor gerçekten. Şimdi size annemlerin evini gösteriyorum. Hemen şu karşı binada oturuyorlar canlarım. Şöyle okulun tam karşısı. Aslında size sahilde göstermek bir niyetim ama bebek arabamız olmadığı için maalesef. Şimdi anlattım mı bilmiyorum ama bebek arabasının bu arkasına hani yatırıyoruz ya bebek arabasını. Onun böyle bir şey var, rayı var. Hani arkaya yatması için biliyorsunuz daha hani çekiyoruz. Rıfat onu koparmış, o metal ipleri. Metaldi yani onlar. Nasıl koparttı bilmiyorum, elinde kaldı bir anda. Yani artık hep oturarak kalıyor. Hani yatmıyordu geriye. Şimdi bizim de bebek arabası 2 yıl garantiliydi herhalde ve garantisi Mayıs'ta bitiyor. Biz de şu an Şubat'tayız. Hani geldik dedik ki onu da verelim. Zaten yapım aşaması bir ay. Yapacak bir şey yok hani yapılsın da dedik. O yüzden de bebek arabasız kaldık. Bu da çok zor oldu bizim için.
Timur.
<laughs>
Ağzına yakalamaya çalışıyor.
Timur.
Gel, gel, gel.
Timur bak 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 bak.
O bir taneye taktı.
Köpüğü iyi
Annem çok güzel köpük yapardı bize.
Boya çalışıyor mu?
Değil mi? Biz eve geldik. Ben hemen pırasa yemeğini ocağa attım. Şöyle güzel bir pırasa yemeği yiyeceğiz. Tabii ben pırasa yaparken bizimkiler acıktılar. Ahmet'le Rıfat kendilerine burger söylediler vicdansızlar. Yedik mi? Hayır. Ben size alışverişimi gösterecektim ama çok fazla bir şey almadım. Dezenfekte edip yerlerine yerleştirdiğim için şöyle gösterebilirim. Tio'ya bir Nesquik aldım. Geçen Dilara da çok güzel yemişti. Bir de kendime ince öğütülmüş yulaf ezmesi aldım. Bunu da yiyeceğiz çünkü ben bu ara bayağı kaçırdım. Ondan sonra cama gene diyetçiklerle ilgili şey aldım. Şunu deneyeceğiz. Yemedim hiç. Onun şu kepekli yüksek lifli şey var. Galetası var. Ondan aldım. Badem aldım bir tane. Bir de hemen göstereyim. Şöyle tadımın tuzsuz yer fıstığı vardı. Ara öğünler için. Bunu aldım. Timur'a cici bebe aldım. İşte Domestos aldım. Ha bir de akşama bizimkilere waffle yapacağım. Şöyle çilek. Elma öyle şey yapsın diye. Timur çok seviyor. Yedik zaten. Kivi aldım. Muz aldım. Tiyoş'umun muzu bitmişti. Bir de bunları yapabilmek için Nutella aldım. Şimdi soracaksınız bana diyet ne oldu, diyet ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Sadece bizimkileri yedirmeye devam ediyorum. Şu birkaç gündür triliçe yapıyorum evde. Annem çok seviyor triliçeyi. Ondan çok acıcık yedim. Az önce bir de şey aldım. Lipton'un kiraz sapı. Çayım bitti. Zaten Trabzon'da bıraktım. Orada bulması daha zor. Burada daha çok bulurum diye. Kardeşim söyledi. Abla dedi Lipton'unki çok güzel. Şu annemin şu şeyi de güzel değil mi? Bakın böyle dönerek alıyorsunuz. Neyse işte. Ondan aldım. Bu arada yüzüm çok yara bere içinde maalesef. İşte pırasayı yaptım. Yemek hazır. Makineyi boşalttım. Doldurdum. Annem onu bir çalıştırdı. Mutfak temiz. Rıfat bugün akşam 12'de otobüsü var. 11'i çeyrek gibi evden çıkacak buradan.
Biz birazcık daha buradayız, burada kalacağız. Ne kadar süre bilmiyorum. Aslında hani bugün ayın kaçı? 22'si mi? 23'ü mü? Öyle bir şey. Mart'ın 15'i, hani şöyle 2,5-3 hafta daha kalalım dedik. O şekilde Rıfat da hani bizi gelip alabilir diye düşündük. Otobüslerle bir daha sürmeyiz. Ben de bu hafta içi bir kayınvalideme giderim diye hesap ediyorum. Hafta sonunda Dilara'ya giderim diye düşünüyorum. Yarın Asyalarla haberleştik, işte konuştuk. Bir arkadaşımız var, Hüsna. O da Samsun'daymış. O da Ankara'da yaşıyor normalde. O da gelmişken hani görüşelim diye plan yaptık ama tabii yarın nasıl çıkabiliriz, ne yapabiliriz? Dediğim gibi bebek arabası tamirde. Rıfat onu nasıl kopardı hiçbir fikrim yok. Eğer fotoğrafını silmediysem size gösteririm nereden koptuğunu. Silmiş olabilirim diye düşünüyorum. Tam böyle kolu çekme yerine metal şeyler vardı, ipler. Onu kopartmış. Yani kontrolsüz güç, güç değildir arkadaşlar. Bu arada geçen videomda hani böyle parça parça bölümler, kesitler atmıştım sizlere. Onları işte Samsun'a gelişimizi, işte artık geldiğimi falan söylemiştim. Ve orada ufak bir şey söyledim sizlere kilo ile alakalı. 5 kilo verdiğime dair tartının fotoğrafını da çektim. Bu ara hiçbir şey yok. Hatta vücudumun su topladığına eminim gerçekten. Çünkü tartıda biraz fazla gösteriyorum. Zaten vücudumda da hissediyorum bu döneme girmek üzereyim. Zaten yüzümden de anlaşılıyordur. Paramparça bir haldeyim bir türlü. O yüzden de şu an biraz iştah olarak da şeyim, nasıl söyleyeyim, bir iştah artması var. Ama tabii ki elimden geldiğince kontrol etmeye çalışıyorum. Şimdi diyorum ki bir ay boyunca buradayım. Spor salonları açık mı bilmiyorum. Ama spor salonuna zaten gidemem diye düşünüyorum. Kendimi hiç riske atmam. Çünkü Samsun korona olarak biraz daha fazla riskli bir bölge, büyük şehir olduğu için. O yüzden evde en azından annemler de buradayken Timur öğle uykusuna yattığında şey yaparım. Televizyonu açar. En azından bir yarım saatte olsa sizlerle beraber spora başlamak istiyorum. Onu da şu sebeple yapayım diyorum. Hani bir ay boyunca sporsuz denedik. Şimdi bir ayda sporla deneyelim. Kendime artık buna alışıp bir rutine oluşturmak istiyorum. Bir de tabii bunu sizlerle beraber yapacağız zaten, siz de göreceksiniz. Benim için de güzel bir başlangıç olur diye <laughs> düşünerekten. Tabii ben Trabzon'da birkaç bir şey almıştım. Spor matı, işte lastik, pilates topu falan falan. Burada olmasa da gene de yani hiçbir çözüm değil. Yerde yaparız. Problem yok. En azından diyorum günde ilk 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika böyle böyle alıştırırım kendimi ve bir şeyler yapmış olurum diye düşünüyorum. En azından buradayken bir başlamamda fayda var. Benim asıl sizlerle paylaşmak istediğim başka bir önemli konu var.
Bunun için bir haber bekliyor. Size demiştim hayatımızda birkaç değişiklik var diye. Bununla ilgili bir haber bekliyorduk. Yani net olmadan sizlerle bir şey paylaşmak istemedim. Şöyle ki bizim tayinimiz çıktı. Normalde 1-2 sene daha Trabzon'da kalmamız gerekiyordu. Hatta şu anki yeni düzenlenen yasaya göre 3 sene daha kalacaktık burada. Çünkü şöyle bir şey oldu. Normalde görev sürelerimiz 5 yıla 5 yıldı. Yani doğusu batısı 5'er yıldı. Yalnız şöyle oldu şimdi. Batı merkez 8 sene, batı ilçeler 6 sene, doğular 3 seneye düşürüldü. Halde böyle olunca Timur da küçük olduğu için biz erken tayinimizi kendimiz talep ettik. Ve erken talep tayinimiz de onaylandı. Birkaç gün önce kesinlikle tayinimizin artık onaylanıp gideceğini öğrendik. Tabii nereye gideceğimiz şu an için belli değil. Mart ayında, yani haftaya tercihler yapılacak. Belli tercihleri yazacağız ve o tercihlerin şeyinde de biz o tarafa gitmiş olacağız. Yazacağımız birkaç tane il var. Tabii ki biz ne yazarsak yazalım tercih dışı da çıkabilir. Şöyle bir konu var şu an aile gündemimizde olan. Biz de gidebiliriz. Ama çok riskli bir bölge olursa ve gidemeyeceğimiz bir yer olursa, çünkü öyle bir şey de var. Yani biz ev götürülemeyen bir yerde olabilirmiş. Öyle olursa da biz Samsun'da kalacağız. Tabii bu süreci yaşayıp beraber göreceğiz. Mart'ta tercih yapacağız. Mayıs'ta belli olacak. Haziran'ın ilk haftası falan artık Trabzon'la bağlantımız kesilir ve yeni bir yerle artık <laughs> şeyimiz başlar. Ve hem çok mutluyum, bir yandan diyorum ki hani yaşımız gençken yapacağız, bitecek. Çocuğumuz okula başladığı zaman daha iyi olur diye düşündük. Bir yandan da diyorum ki hani Trabzon'a alıştım. Çünkü Trabzon zaten benim aslında kendi memleketim. Bir de çok gidip geliyordum Trabzon'a. Bana yabancı bir yer değildi. Çok güzel arkadaşlıklar edindim orada. Çok güzel zamanlar geçirdim. Ayrı ayrı yeni arkadaşlıklarım oldu. Şimdi diyorum ki hani hepsi bırakıp şimdi tekrardan sil baştan yeniden bir çevre, arkadaşlıklar. Tabii ki herkesin olacak. Bu ilk değil, son da değil. Hepimizin başına gelecek. Biz ömür boyu bu meslekte olduğumuz sürece inşallah da hep bu şekilde yeni sofralar, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar elde ediyor olacağız. Tabii ki bu süreçte de benim için bir ilkti. Şimdi tekrar bunu yaşamak bilmiyorum, biraz tuhaf. En büyük isteğim, diliyorum ki inşallah Rıfat'la beraber aynı çatı altında yaşayabileceğimiz bir yer olması ümit ediyorum. Çünkü çocuğumuz küçük.
Ne bileyim, 3 sene ondan ayrı. Tabii ki zaman geçer. Ben tabii ki de beklerim yani seve seve ama gene de insan evinde, yuvasında olmayı çok istiyor. Birkaç tane projemiz var tabii ki. Hani bana şimdi sorabilirsiniz. İşte Gönül Samsun'da kalırsan hani nasıl yapacaksın? Annenlerle mi kalacaksın? Kayınvalidenlerde mi kalacaksın? Şöyle, kimde kalırsam kalayım harika rahat edeceğimi biliyorum. Kendi annemlerde de, keza kayınvalidemlerde de. O konuda hiçbir problemim yok. Yani ben o problemi <laughs> yaşayan tiplerden değilim. Anneciğimde de aynı rahatlıktayım. Kayınvalidemde de, yani Nurdan annemde de aynı rahatlıktayım. Kayınvalide ve anne diye diyorum, siz ayırt edebilin diye söylüyorum. Ama şöyle bir gerçek var ki ben çok küçük yaştan beri kendi evimde yaşıyorum. Üniversite zamanından beri. Yaklaşık yani bir 18-19 yaşımdan beri kendi evimde yaşıyorum. Hiçbir yurt hayatım, tecrübem olmadı. Bu sebeple de kendi evime ve düzenime alıştığım için doğal olarak bir evim olsun çok istiyorum. Hani tabii ki anneciğime gelirim, işte arkadaşlarıma giderim, kayınvalideme git gel yaparım ama günün sonunda ya da istediğim zaman o kapıdan içeri hani anahtarı açıp girmeyi çok isterim. O yüzden eğer burada kalırsam bir ev tutacağım. Sanıyorum annemlere yakın bir ev olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki de bunu zaman gösterecek. Belki böyle bir şey hiç gerek kalmayacak ve biz de gideceğiz. İnşallah öyle olur. Yani sizlere paylaşabileceğim aslında çok önemli. O beni böyle biraz mutsuz gördüğünüz, düşündürücü gördüğünüz <laughs> dönemlerimin sebebi bu. Aslında tek sebep bu değil. Dediğim gibi o zaman böyle bir enerjim de yoktu. Yani dediğim böyle bir iki hafta kafa dinledim aslında. Sizler için çok güzel vloglar başlattım ama bir türlü sonu da gelmedi koşturmacadan. Şimdi sizlerle birlikte normal günlük yaşantıma devam edeceğiz. Bu arada Samsun'a geldim. Esra'ya çok gitmek istedim. Ne zamandır onunla da telefonla bile konuşamıyoruz, <laughs> bir türlü kavuşamıyoruz. Ama maalesef Esra'ya da gidemiyorum. Çünkü eniştemin sırtı ağrıyor. Ciddi bir sırt ağrısı var. O yüzden de benim de şu an aracım olmadığı için Sinop'a gidemiyorum. Onların da gelmesi sağlık sebebiyle biraz zor. Tabii hiçbir şey belli olmaz. Ben biraz daha buradayım. Bakarsınız bir vlog açmışım Sinop'tayım ya da bir bakarsınız onlar burada. Nasip. Çok gelmek istiyorum. O da çok gelmek istiyor. Ben de çok gitmek istiyorum. Ama önemli olan sağlık. Eğer o gelemezse de zaten problem değil. Trabzon'a ben hani dedim ki gitmeden en azından belki kaçıp gelirsiniz bahara doğru. İnşallah öyle olur. En yakın zamanda kavuşuruz diye ümit ediyorum. <laughs> Onu da buradan sizlere belirteyim. Hani uzun zamandır Esra'yla da görüşmüyoruz diye hani aklınıza başka soru işaretleri olmasın. Başka sizlerle paylaşacağım herhangi bir şey yok. Bugünümüz böyle. Bakalım neler yapacağız. Çok bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Zaten mutfağı da temizlediğim için yemek yenecek, onları kaldıracak. Rıfat yol çıkacak. Belki akşama doğru Rıfat gitmeden bir okey partisi yapabiliriz. Bu aralar bir iki kere okey oynadık. Hep de bir şeyini oynuyoruz <laughs> okey oynarken.
Ya pidesine, efendime söyleyeyim, yemeğine sürekli böyle yemekle ilgili şeyler oynanıyor. Yani burada kilo vermek de gerçekten <laughs> zor. Neyse, ben şimdi sizi daha fazla sıkmıyorum. Şu yemeğimi bir bakayım, karıştırayım. Kontrolü elden bırakmayalım. Canım pırasam elden gitmesin. Hem de o süreçte bir tiyoşuma bakarım. Ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Biraz daha tabisi. Buna şimdi pirinç de katacağım. Biraz daha pişsin. Şöyle ışığımızı da kapatayım. Bu evin gerçekten aydınlatması çok güzel değil mi? Hem yukarıda olduğu için de bayağı aydınlık. Her yerden o kadar güzel ışık geliyor ki özellikle buranın ışığından, havasından, suyundan faydalanmam lazım. Çünkü Timur'u anneme bırakabiliyorum. Hani annem Timur'la oyalanırken ben de burada sizlere güzel içerikler üretirim. Bir de annemin ev turunu yapmak istiyorum. Çünkü annemin evini gerçekten çok beğeniyorum. Bu süsleri de kaldırmadan ev turunu yaparsam şahane olur. Şimdi ben gideyim bir Timur'uma bakayım. Daha sonrasında da akşam beraber waffle yapalım. Güzel bir waffle. Bakalım ne yapıyor bizimkiler. Şöyle oturdum. Şimdi Rıfat da az önce gitti. Birkaç dakika oldu. Otogara doğru yola çıktılar. Arkadaşımız bırakacak onu sağ olsun. Ben de Rıfat'ın valizini falan hazırladım. Waffle yaparken sizlere çekmedim. Çünkü birkaç vlog öncesinden zaten waffle'ı hani yaparken, süslerken size video paylaşmıştım. Bir de bayağı kalabalıktık. Tost makinesinin başından hiç ayrılmadım. Yalnız şey unutmuşum ya. Dondurma almayı unutmuşum. <laughs> O yüzden de dondurmasız bir waffle oldu. Ama çayın yanında böyle tatlandırıcı oldu. Herkes gayet halinden memnundu. Şimdilik ne var? Salon var. Şöyle göstereyim. Oyuncaklar falan hep ortada. Şöyle anneciğimin çamaşırları. Asacak yer bulamayınca Timur şeyi koşturmasın diye koltuğun böyle arka tarafında bayağı bir yer var. Oraya asmış canısı benim. Bizimki de bayağı bir dağıtmış. Neyse çok fazla bir şey yok. Birkaç tane araba toplanır. Onları hallederim. Tableti şarja takmam lazım. Bugün öyle arkadaşlarımız geldi. Oturduk, sohbet muhabbet ettik. Hani ben de oturup sürekli kamerayla bir şey çekemedim. İnanır mısınız Rıfat'ta da adam akıllı hiç vakit geçirmedim. Hep böyle bir koşturmaca geçti. Biraz mutsuzum. Yani böyle biraz keyifsizim gittiği için. Çok üzülüyorum. Keşke gitmese ama tabii ki de işinin başında olmak zorunda. Artık onun izni bu kadardı. Bakalım ne zaman?
3 hafta sonra 2 hafta oluyor mu? Olmuyor. 3 hafta sonra falan almış olacak bizi. Artık eve gitmiş olacağım çünkü ondan sonraki ayda Timur'un doğum günü hazırlıkları var. Artık buradan alışverişlerimi yapıp o şekilde giderim diye düşünüyorum. Almam gereken şeyler olacak doğum günü için. Onları da hallettikten sonra yola çıkarım. Birkaç bir şey daha var almak istediğim, gidip görmek istedim. Neyse, lafı daha fazla uzatmıyorum. Konuştukça konuşuyorum farkındaysanız. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oraya da tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilir. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir de istatistiklerden böyle bakıp fazlasıyla gördüğüm, takip etmeyip ama düzenli olarak izleyen değerli takipçilerim. Buradan ücretsiz olarak abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hatta videolarımdan haberdar olmak isterseniz de yanında bir zil işareti var. Onu etkinleştirebilir ve videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Abone olursanız da ben böyle insanların arttığını gördükçe <laughs> daha mutlu ve motive oluyorum. Şimdilik söyleyeceklerim, bugün için paylaşacaklarım bu kadar. Ben de artık yavaş yavaş yatayım, biraz dinleneyim. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.